Bugün sizlerle birlikte gene duyuru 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 nokta com. Ay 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 geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce e, şey oldu. Yanlışlıkla anladınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ben zaten yeni kanala, ay yeni kanala diyorum ya. Bizim ana hesabımıza Türk filmi yükledim. Türk filmi e, yükledim, evet. O filmi bir kişi beğenmiş. Çok sağ olsun beğenen kişi. Tabii ki de editi ben yapmadım arkadaşlar. Ben o kadar güzel edit yapamam. Hülya yaptı editi. Sonunda yönetici falan falan filan. Sevdiniz mi lütfen arkadaşlar yorumlarda bunu belirtin.
Vallahi ben de güzel edit yapıyorum ama ben yapmadım yani.
Hülya arkadaşlar yani hepimizden güzel edit yapa yapa yapa. Umarım Türk filmini sevmişsinizdir arkadaşlar. Bir daha böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı arkadaşlar unutmayın.
Bir dakika. Hani böyle
Of gönül çok konuşuyorsun ya.
hani böyle
Geldim arkadaşlar. Bak belanı.
zaten buradaydı.
Bu arada arkadaşlar abonemiz üç yüze gerçekten aşırı ama aşırı aşırı yakın nokta com. Yani şu an abone iki yüz doksan iki arkadaşlar. Bine daha var ama bu abone bin olacak. Bini geçecek. Milyon olacak. Olacak. Arkadaşlar yani e, böyle demek istiyorum. Lütfen abone olun. Kanalımıza da yeni bakanlar olsa baştan sona bütün videoları izlemeyi arkadaşlar unutmayın. Sizi çok seviyorum. Türk filmi de izleme.
Kanala abone olmayı unutmayın.
İzle.